Bunu alabilir miyim acaba tek başıma ya? Aldım galiba. Kazanacağız gibi ya. Hadi lan, hadi lan. Yok. Atayım da. Be. İki saat sürdü ama değdi. Büyük ihtimalle altı olduğumuzda Amumu ile Garen'i birlikte rahatça kesebileceğiz. Tamam, sorun yok, gelebilir. Tamam, ikisini de aldım şu an. Ulti atmam lazım. Ha. Tamam. Tamamdır. İkisini de almış olmam lazım. Uy. Oha. Oha. Güzel. Şuraya atabilirim. Buranın neyine geldi lan? Oğlum neye attım ben T P? Nasılım ama? Hadi hadi. Seviyor. Allah. Kurtarma şansımız var mı acaba ya? Varmış demek ki.
Zevkler ve renkler tartışılır mı tartışılmaz mı? Bence tartışılır. Şuraya gelmeleri lazım. Burada mı acaba? Bayağı kötü haber bu. Direkt koşabiliriz arkadaşlar. Hiç sorun değil. <laughs> Sorun, hiç sorun değil. Gördüğünüz üzere hasar yemiyoruz şu an. Herhangi bir şekilde takıma güvenmeyelim. Çünkü takımı gördünüz en başta. Güvendiğimizde, güvendiğimiz dağlara karlar yağıyor. Ne düşünüyorlar? Ee, bunlar ne düşünüyor? Nasıl bir düşünce? on beş saniye daha beklemem lazım. Biraz daha gitsin. Fight dönerken buraya gidip şuradan bitirmeyi deneyeceğim. Tamam. Biraz daha, biraz daha. Evet. Biraz daha geçsinler. Şimdi. Tüh. <laughs> Olmadı. Oy. Bam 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 bam. Oğlum. Ama olsun, enti. Hepsi bir deneyim. Tecrübelendik diye bakabiliriz. Her olumsuz olaya karşı da böyle bakabilirsiniz. Evet, başınıza kötü bir şey gelmiş olabilir. Ama tecrübenin iyisi kötüsü olmaz. Ve ne demişler? Eğer başarısız olmadıysanız hiçbir şey denememişsiniz demektir. Bunu unutmayın.
Lan. Süper ya. Beğendim ha. Ümit. Mısır yiyorum. Lütfen rahatsız etmeyiniz. Neden? Tamam.